Evet, Kurban Bayramı yaklaştı. Tabii Kurban Bayramı'nın en önemli gereçlerinden biri de bıçak. Ee, bıçakların bilenmesi de başlandı. Kaliteli bıçak kullanılması da önemli. Hemen yanımızda Alper Tüfekçi var. Aynı zamanda kendisi Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçılarından, somut olmayan kültürel mirasların taşıyıcılarından birisisiniz bıçak alanında.
Miras taşıyıcısı.
Kurban Bayramı yaklaştı. Ee, siz de bıçak bilemeye başladınız. Nasıl işler öncelikle onu söyle.
E, Şimdi bizde zaten geleneksel olarak senede bir sefer bıçak bileniyor. O da kurban üstü bir sefer bilen, bileniyor. Bütün sene kullanılıyor. O yüzden bir kurban yoğunluğu var tabii. Yani gerçi geçen seneye göre o kadar yoğun değil ama hani senelik rutin bileme <laughs> işleri başladı. Bilemeye de dikkat etmek lazım. Mümkün olduğu kadar iyi bıçak da kullanmak lazım. Çünkü hani büyükler de demişler kemaletle kemalat olmaz diye. Ne kadar iyi malzeme kullanılırsa, ne kadar iyi bilenmiş olursa o kadar rahat iş yapılır. E şimdi hani belki kesiyor gibi yapar ama birkaç çektikten sonra sağırlaşır, körelir, döner. Buraya hani bileme fiyatından ucuza alınmış bıçak da gördüm ben. Hatta şöyle bir tepkiyle karşılaştım. Şey dedi, ya dedi bu bıçağın fiyatı o kadar değil dedi. E bu, bu bıçak değil zaten dedim ben de ya.
Acemi kasaplar var. Yani belki de geri dönüşü olmayan sakatlıklara neden olacak. Bu uyarınız olacak mı?
E, Ya tabii şimdi bu e, sonuçta kesici bir alet yani kazası olduğu zaman geri dönüşü olmaz. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Hani tamam hevesle ben de yapayım falan filan diye yapılacak bir iş değil. Ufak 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 kenardan tamam ama e, zamanla zamanla biraz daha hani kullanıma e, nasıl söyleyeyim biraz daha profesyonelleştikçe e, daha büyük hani boyun, boyundan büyük iş yapmasın derim kimse yani çünkü geri dönüşü olmaz yani.